Allah'ın varlığı zoruna gitmiyor, onu rahatsız etmiyor. Ama peygamber ve şeriatı devreye soktuğun zaman adamın nefsani istekleri e, törpüleniyor, engelleniyor veyahut neyse. Bu sefer imanını korumak istiyorsa, yani kafir olmamak istiyorsa, ya helal belli, haram belli ama ben nefsime uydum falan, o manada işte bir özür, yani bir itizarda, itirafta bulunabiliyor. Ama öbür türlüsü o daha kolayına kaçıyor. Diyor ki ya ne peygamberi, ben deistim diyor. Peygamber peygamber yok diyor. Peygamber yoksa zaten Kur'an ona indirildi Allah tarafından. O da devre dışı kalıyor. O da devre dışı kalınca adam helal haram hiçbir şey saymıyor. Neden? Nerede, nereden okuyorsun bunu? Şu kitaptan, bu kitaptan. Ya bu Allah'ın emri değil ki diyor. E zaten çünkü Allah'la irtibatı hiç yok ya. O zaman Allah var demek onu sıkıntıya sokmuyor. Allah olsun. Bana karışmasın da Allah olsun. Anam olsun, az olmasın diyor. Anam olsun, yemeğimi yapsın, elbisemi temizlesin, ütülesin, beni göndersin, karşılasın. Ama az olmasın demek, oğlum ne yedin, nereye gittin, ne çalışıyorsun, para kazanıyor musun, boş mu geziyorsun diye anan başladı mı söylenmelere, diplomayı aldın mı, bilmem ne, sınıfta kaldın mı, bu sefer rahatsız oluyor. Şu an ne diyor, anam olsun az olmasın. Bunlar öyle bir Allah arıyor ki, peygamber göndermesin, şeriat göndermesin, kitap indirmesin, hiçbir şeye karışmasın, öyle bir Allah olsun, yarasın, yaşatsın yani. Allah Teala da buyuruyor ki ben öyle bir Allah değilim, ben her şeye karışırım buyuruyor. Hesabında sorarım buyuruyor. Faturanda ödettirim buyuruyor. Onun için Risâlet ve peygamberlik müessesesi olmadan din olmaz. İşte mucize de o peygamberin Allah'ın elçisi olduğunun del delili, niteliği taşıyor.